<laughs> Ecoş. Nereye geldin kızım? Hı? Tam yap. Kesin mi?
Aa, madalyam nerede acaba?
Tuzsuz mu olmuş biraz?
Mükemmel risk.
Evet, anne öyle. Otur anne öyle. Hmm. Ne sosuymuş acaba?
Ne?
Kırmızı olan ne sosu acaba? Ece yedin mi? Bitir.
Ece bayramlık.
<laughs> Evet, en sevdiği şey patates.
Patatesi çok sevmiyor. Kıymağı da sevmiyor.
Kuymaktan da yedirdim ona.
Na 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 na.
Çoktandır yememiştik ama kuymak.
Na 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 na.
<laughs> Ece'şim ya. Yapsın. Yap sarımsaklı sos.
Çok sıkıcı.
Gelsene.
Bir tek dokunuşta ve Van Gogh olacağım.
Çok yaşa kızım.
Koca ayı. Tanıdık geldi mi?
<laughs>
Sana benzemiyor mu? Başyapıtım için ne kullanabilirim?
Chelsea'nin açılır evine hoş geldiniz. Her köşesi sürprizlerle dolu. Kaydıraktan kay, salıncakta sallan. Bu ev çok eğlenceli. Barbie Club Chelsea açılır ev.
Seni boyayacağım, seni boyayacağım, seni boyayacağım.
Nasıl ya kızım? Nasıl? Ece'ye bırakalım biraz dolgun takılır.
Seni boyayacağım, seni boyayacağım, seni boyayacağım. Hadi ama çocuklar, sizi sadece boyayacağım. Hepsi bu. Bir portre.
Ece vereyim mi kızım?
Sen de hadi ama hadi. Poz ver bakalım. Yaklaşın, yaklaşın. Harika. Çocuklar çok sever resim yapmayı.
Ece ne yaptın?
Kar daha sıkıcı gökkuşağından. Düşler kanatlanır, sınır tanımaz. Evimiz aydınlık, eğlence burada. Çevrene iyi bak, ilham gelecek sana. Hedefe ulaşırsın. Hayal gücünü zorla yaptığın şeyler belki sana tarih hazır değil ama mutluluk dolar ve bütün kalbim. Karlı orman parıldar, göz kamaştırır. Yakut gibi kırmızı, yara masmavi. Yeteneğinin farkına varırsan, sen de bu dünyaya Bırakırsın çevrene iyi bak. İlham gelecek sana, hedefe ulaşırsın.
Yiyeceğim mi Ece?
Hayal gücünü zorla yaptığın şeyler belki sanat harikası değil ama mutluluk dolar ruhun ve bütün kalbin. Mutluluk dolar kalbin.
Hepsini bitirmişsin.
Kalbin neşeyle dolacak.
<laughs> Çabucak yedin. Ustasın.
Koca ayı, şu renk karmaşasına bakar mısın? Aa, seni renklendirmeyi unuttum şekerciğim. Bekle, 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 bekle. Boyayın onu ama güzel boyayın çocuklar.
Aile bir arada.
Yiyecek şey. <laughs>
Ne güzel patates. Aha, kendin su istiyor.
Yer.
Susadı galiba.
Su vereyim mi anneciğim? Dur. Suluğumuz evde unuttum. Aa, bu sinekler de her yerde dolaşıyor valla. Hava biraz güneş açtı ya. Hemen geliyorlar. Çay içer misin? Doydun mu Yedoş? Doyduysa daha yeme. Patatesini.
İşte. Harika.
En sevdiğim şeylerden biri de sucuk.
Sucuğu ona mı verdin?
Hmm. En sevdiği şeylerden biri de sucuk.
Allah Allah.
Hı hı. Çok seviyorum. Onun için evde sucuk bulunduruyorum ya. Yedin mi kızım? Hı. Büyüyor yavaş yavaş. Çay istesene kendine.
Gelince isteriz ya.
Aslında buraya bir çaydanlık alacaktık.
He?
Termos çaydanlık var. Aslında ondan alıyorlar insanlar devamlı çay koyabilmek için. Bak şurada görüyor musun insanlar? Bu kadar koyuyorsun 1 litrelik. İçiyorsun bittikçe.
Bir bardak da ancak içerim başkasını yiyor. Ne yapıyoruz?
Daha vereyim mi anneciğim? Yiyecek mi? Doydun mu? Ana. Doymuş kızım.
Başları satmaya da.
Patates de yedi, kuymak da yedi kızım. Sucuk da yedi ama yine. Dur senin memeni verim ben. Al anne.
Onu takmıyorsun akıyor ya.
Ama büyüyünce gelir zaman, kanatlanır uçar, yuvadan gider. Evden uçup gider kuş gibi.
<laughs> Ya. Ya seni yerim ya.
Alabilir miyim?
Anneciğim yaslan da izle.
Bakayım
Heh, yaslan arkana.
Başka isteğin var mı acaba?
çay alabilirim ben.
Tabii.
Hı hı.
Seni götürse de, uzaklara gitsen de çok uzak. Geriye dönünce bildiğin yere,
Hı. Onu fırlatıyor çizgi filmi.
sıcak evin seni bekliyor. Bu çok özel bir gün, hep birlikte.
<chuckles> Yücoş'unu çekiyorum.
Aile ve
Kendini çekmiyorsun ama.
<chuckles>
dostlarla beraber.
Ben de arada az çıkıyorum.
Gülüp eğlenelim, kutlayalım. Bitmesin bu güzel eğlence.
Bizim eğlencemiz hiç ama hiçbir zaman bitmez.
Evde tek başına.
Afiyet olsun.
Oo, vay canına. Ne? Yine mi yılbaşı geldi? Oo, kocayı muhtemelen hala uyuyordur. Oo, kocayı hemen uyandırmamız gerek.
Ece'yi hemen uyandırmamız gerek.
Bu yıl başında evimde yalnız oturuyorum. Çünkü partime sadece kendimi davet ettim. En iyi yere oturup oyuncaklarımla oynarım. En güzel tatlıyı ben yerim. Bu yılbaşı benim.
Kocayı, hadi uyan.